Merhaba arkadaşlar. Buna 2 hafta evvel Sumudica'nın bana 50 bin euro teklif ettiler, iki tane oyuncu almam için de bir söylenti oldu. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Menajerlik dünyasında bizim gibi ülkelerde. Bunun nasıl öne geçebilir? Önemli olan o. Bu hangi menajerler teklif etmiş? Bu araştırılıyor mu? TFF bunu araştırıyor mu? Adam direkt söylemiş. Bu basketbolda, futbolda, voleybolda da vardır. Menajerlik sistemi. Bunu Serdar Ali Çelikler açıkladı zaten nasıl olduğunu. YouTube'da var videosu. Menajerler ne kadar alıyor? Menajeriniz önemli değil arkadaşlar. Bak burada menajer art niyetli olup olmaması önemli değil. Burada yöneticinizin art niyetli olup olmaması önemli. Kulübü mü düşünüyor, kendi mi düşünüyor? O önemli yani. Yoksa antrenör yöneticiniz düzgünse zaten en art niyetli menajer bile sizin kulübünüze zarar veremez. Ama bu menajer sistemi tamamen şeffaf olup bu pislik düzenden temiz bir sayfa açıp temiz bir düzene geçmek gerekir. İyi menajer var, kötü menajer var. Art niyetli menajer var, düzgün menajer var.